Şimdi aslında bugünkü konumuz Aslı'nın çok önemsediği, Miray'ın da bu aralar bence hata edip kilo aldığı durumlara verilen isim karın şekillendirme. Karın şekillendirmek aslında tek tip bir konsept değil. Yani karından bahsederken aslında biz neden bahsediyoruz? Sadece bu bölgeden bahsetmiyoruz. Aslında belimizde karnımızın bir parçası, aslında kasıklarımızda ya da işte üst karnımızda karnımızın bir parçası, göbek etrafımızda ve bunun sadece yağlı olması problemi değil, aynı zamanda karın cildimizin gevşekliği ve sarkması da yine bu, bu tip problemleri değerlendirirken ölçüt aldığımız kriterlerden bir tanesi. Bu ne demek? Karın çevresi estetiği ya da şekillendirmesinde biz iki tip temel e, cerrahi işlem uyguluyoruz. Bir tanesi fazla yağların alınması esasına dayanıyor. Biz buna e, liposuction diyoruz. Benim yaptığım yöntem Vaser liposuction, yani ultrasonik ses dalgalarıyla karın içerisinde yağların eritilerek onların dışarıya alınması işlemi. Ve fakat her hasta bu tip bir işlemden tek başına fayda görmüyor. Hastalar kimler? Örnek veriyorum, çoklu doğumlar, hamilelik süresinde yoğun kilo alıp vermelerle gevşemiş karın duvarı olan hastalar, gevşemiş karın cildi olan hastalar ve tüp mide gibi ameliyatları geçirdikten sonra yoğun kilo verme sonrasında oluşan karın dokusu gevşeklikleri ya da sadece yıllanmaya, yaşlanmaya bağlı kolajen gevşekliğinden dolayı gevşemiş karın cildinin aşağıya sarkmasıyla oluşan problemler. Bunların tedavisinde işte yani sadece yağ almak işleminin yanı sıra bir de karın şekillendirme, karın germe ameliyatı kullanabiliyoruz. Karın germe ameliyatı öncesinde kilo vermek şart değil, belli sınırlarda iseniz. Bu ne demek? Yani bu tip ameliyat morbid obez ameliyatı değil. Yani önce bir kilo vermiş olmanız ve bir miktar incelmeniz ve sarkmış olmanız gerekiyor ki karın ameliyatında karnınızı en iyi şekilde şekillendirebilelim. Onun için karın germe ameliyatları ya da karın şekillendirme ameliyatları bir kilo verme ameliyatları olarak algılanmamalı. Aşırı kilolu hastalar için karın germe önermiyoruz. Onlar için önce kilolarını vermesini istiyoruz. Bunu diyetle, sporla yapabilirler ya da bir cerrahi işlem geçirebilirler. Sonrasında oluşacak sarkmaların tedavisinde ise karın germe ameliyatları çok başarılı oluyor. Karın germe ameliyatları kabaca üç tip. bir. Mini karın germe ameliyatları. iki. Tam karın germe ameliyatları. üç. Karın germe ameliyatları ile birlikte yağların alınması, yani karın şekillendirme, lipoabdominoplasti dediğimiz liposuction'la karın germenin birlikte yapıldığı ameliyatlar. Bu ameliyatlar dediğim gibi cerrahi olarak çok başarılı ameliyatlar ve fakat hangi hastanın hangi tip işlemden fayda göreceğini tabii ki danışanımızla bunu konuşarak onun karnının probleminin durumu, şekli, derecesine göre karar verebiliyoruz. Danışanlarım bu soruyu çok soruyorlar. Diyorlar ki karın germe ameliyatı hamilelik sonrası oluşan sarkmaların tedavisinde bir çözüm yöntemi ise biz bunu en erken ne zaman yaptırabiliriz? Benim tavsiyem e, hamilelik sonrası bir kere bir emzirme süreciniz var.
Bu emzirme sürecinde size çok ameliyat önermiyorum. Fakat bir şekilde emzirme süreci ilk altı aydan itibaren eğer olmayacaksa bu tip bir ameliyat altıncı aydan itibaren yapılabilir oluyor. Ama altı aydan önce hiçbir şekilde karın germe ameliyatı size önermiyorum. Çünkü vücudunuz zaten kendi kendine sarkmış dokuları bir miktar sıkılaştırarak toparlayacaktır. Buna sadece biraz sabır ve zaman vermeniz yetiyor. Bazı hastalar belki hiçbir şeye ihtiyaç duymadan tamamen toparlıyorlar. Bazı hastalarda hafif küçük sorunlar kalabiliyor. O zaman onun için mini karın germeleri planlayabiliyoruz. Ve bazı hastalar gerçekten sarkmış dokularını toparlayamıyor ve onlar için de biraz önce saydığım o tam karın germe ameliyatını planlayabiliyoruz.